Burnu tıkandığında burnuna dokunma. Sadece yakasına ve yastığına Coldmix damla.
Sihirli bir lamba ve bulan kişiye lambanın cini tarafından verilen on üç dilek hakkı.
Bulan kişiye on üç dilek verilir. İstediği gibi kullanabilir.
Ama cinin kötü gölge kardeşi dilek dileyen kişileri ele geçirir ve iyi dileklerini değiştirir.
Sonsuz güç.
Sihirli bir dünyaya macera dolu bir yolculuk. Monster High ve on üç Dilek Cuma on dokuzda Boing kuşağında. Tekrarı Cumartesi sekiz otuz, Pazar on beş otuzda. Tüm Cartoon Network dostlarına önemli bir duyurumuz var. Beğenerek izlediğiniz kanalımızın uydu yayın frekanslarının değişmesi sebebiyle yayınları izlerken sorun yaşamamanız için lütfen ailenize yeni uydu ayarlarını yaptırmayı unutmayın. İşte yeni frekans bilgilerimiz. TürkSat dört A kırk iki derece on bir nokta dokuz yüz yetmiş yedi megahertz yatay frekansı. on sekiz Eylül sabahı yeni frekansımızda buluşalım. Ayrıca frekans bilgilerine Cartoon Network nokta com nokta tr'den de ulaşabilirsiniz.
Yepyeni acayip arkadaşlarla tanışmaya hazır mısın? Onlardan biri en yakın arkadaşın olabilir. Sence Twyla mı, Gigi mi, Catty mi yoksa Invisible mi? Tabii eğer görünmez olmazsa. Onlar gerçekten çok acayip. Hepsini biriktir, kendi Monster High dünyanı yarat. Çok daha fazlası için Monster High nokta com nokta tr'yi ziyaret et.
Çünkü herkes en sevdiği ayakkabıyı bulabiliyor. Adidas, Fila, Nike ayakkabılar altmış dokuz doksandan başlayan fiyatlarla.
Deichmann, çünkü ayakkabıları seviyoruz.
Silinebilir tükenmez Friction. Yazan, silen, yine yazan kalem.
Acayip Dönüşüm filminin hibritleri Monster High'ın yeni filminden. Sirena ve Bu, Hayalet ve Deniz Kızı, Bonita Femur, Acayip Kelebek, Avea Trotter, hem kuş hem at. Monster High'a hoş geldiniz. Monster High'ın yeni filmi Acayip Dönüşüm'den hibrit karakterler ve yepyeni dönüşüm karakterleri.
Sihirli bir lamba ve bulan kişiye lambanın cini tarafından verilen on üç dilek hakkı.
Bulan kişiye on üç dilek verilir. İstediği gibi kullanabilir.
Ama cinin kötü gölge kardeşi dilek dileyen kişileri ele geçirir ve iyi dileklerini değiştirir.
Sonsuz güç.
Sihirli bir dünyaya macera dolu bir yolculuk. Monster High ve on üç Dilek Cuma on dokuzda Boing kuşağında. Tekrarı Cumartesi sekiz otuz, Pazar on beş otuzda.
Çöp çetesinin mikrop dolu dünyası seni bekliyor. Çöp çetesi!